Akıllı insan zekasını kullanır ama aynı zamanda vicdanını da rehber edinir kendine. Şu kötü insanların vicdanı yoktur meselesi. Bunları konuştuk. İyilik de kötülük de insanın içinde. Bizi belirleyen şey seçimlerimiz. Evlat, insanın en büyük düşmanı geçmişidir. Geçmişinde seni yaralayan şeyi bul ve onunla yüzleş. Emanetin. Bizde emanete ihanet olmaz. Aklını kullan evlat. Kelebeği değil. Ha yok ben hocam kelebeği kullanırım diyorsan, o zaman her dara düştüğünde, hayattan intikam almak istediğinde sabırla bu odunu yont. O zaman anlayacaksın ki hayatında en çok nefret ettiğin şeyin aslında en çok özlediğin şey olduğunu.
Hocam. Şimdi siz böyle afilli afilli güzel laflar ettiniz ya. Ben bir anda öyle hemen değişmeyeceğim. Öyle bir şey olmayacak. Ondan emin olun, tamam?
Evlat, ben sadece senin yaşındayken duymak istediğim ama bir türlü duyamadığım lafları söyledim sana. Hesapsız, kitapsız, yalansız. Gerisi sende oğlum. Allah yolunu açık etsin.